Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte oldukça önemli bir konu olan pivot tablo konusunu ele alacağız. Pivot tablo, özet tablo olarak da Türkçe'ye geçer. Bizim verilerimize ilişkin karşılaştırma yapmak için kalıpları veya eğilimleri görmek amacıyla kullandığımız gerek hesaplamalarda gerek özetlemelerimize veya veri analizine yardımcı olan bir tablo arkadaşlar. Özellikle veri analizinde çok sık tercih ettiğimiz bir tablo diyebiliriz. En sık kullanılan, Excel'de de en sık kullanılan yöntemlerden, özelliklerden bir tanesi pivot tablo. Pivot tablonun anlatımı için şöyle bir örneğimiz var. Burada kişilerin T C kimlik numaraları, ardından banka adı, A bankası, B bankası ve C bankası şeklinde üç tane bankamız var. Bu kişiler belirli bir tarihte belirli bir miktar oraya, o bankaya para yatırmışlar. Tarihler farklı olabilir veya aynı kişi farklı tarihlerde yatırmış olabilir. Bu şekilde bir tablomuz karışık bir şekilde var. Şu an sadece T C no'larına göre sıralı bir halde. Tabii bu tablo şu an için on sekiz tane kişiden oluşuyor fakat binlerce, on binlerce kişiden oluşabilirdi. Hatta yüz binlerce kişiden oluşabilirdi. Peki bu tabloda biz veri analizini nasıl yapacağız? Mesela şu T C kimlik numaralı kişi A bankasında farklı zamanlarda toplamda ne kadar para yatırmış, ne kadar o bankada yatırılmış parası var? Bunu sorabiliriz. Ya da bu kişinin farklı farklı bankalarda toplam ne kadar parası var? Bunu da sorabiliriz. Bir başka soru, A bankasında kişilerin toplam ne kadar parası var kişiden bağımsız olarak? Bunu sorabiliriz. Onun dışında tüm bankalarda kişilerin toplam ne kadar parası var? Bu şekilde gayet farklı farklı sorular sormamız mümkün. Peki bu sorulara biz Excel'de nasıl cevap alacağız? Daha önceki öğrendiğimiz topla fonksiyonlarıyla veya e-topla fonksiyonlarıyla tabii ki bunları yapmak çok çok daha zor olacaktır. Çünkü çok fazla kişi olduğu için bunlara pratik bir çözüm bulmamız gerekiyor. İşte bu pratik çözüm noktasında pivot tablo devreye giriyor arkadaşlar. Pivot tabloyu nasıl uygulayacağız ondan bahsedelim. Öncelikle bizim tablomuzun içerisindeyken, herhangi bir hücrede seçiliyken, dışarıda değil içerisindeyken yapmamız gereken şey ekleden, bakın en başta pivot tablo butonumuz var. Zaten açıklamasında da karmaşık verileri pivot tablo ile kolayca düzenleyin ve özetleyin diyor. Bu şekilde bir özelliği var. Şimdi burada yapmamız gereken, dediğim gibi seçiliyken pivot tabloya tıklamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tablomuzu otomatik olarak seçti. Yani tablomuzun tamamını seçmemize kesinlikle ve kesinlikle gerek yok.
Bunu söyledikten sonra karşımıza şu şekilde bir pencere çıkıyor. Aralık kısmını zaten otomatik olarak algıladığı için burada bir işlem yapmamıza gerek yok. Devamında pivot tablonun nereye yerleştirilmesini istiyorsunuz diyor. Her zaman için yeni çalışma sayfasına yerleştirilmesinde fayda vardır arkadaşlar. Çünkü var olan çalışma sayfasında olması çok sağlıklı değildir. O nedenle yeni bir çalışma sayfasına eklemesini isteyelim. Tamam'a tıklayalım. Yine aynı Excel dosyasındayız. Sadece farklı bir sayfaya bizi yönlendirdi. Şimdi karşımıza bu şekilde bir yapı çıktı. Burada pivot tablomuzun alanı var ve sağ tarafta pivot tablo ile ilgili ayar kısımları söz konusu. Dışarıya tıkladığımızda buradaki sağdaki kısmın yok olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tekrar getirmek için buradaki pivot tablo alanına tıklamamız gerekiyor. Ha, ola ki burayı kapattınız istemeden, tekrar tıkladığınızda gelmeyecektir. Bu sefer yapılması gereken olay, tıkladığımızda bakın burada pivot tablo analizi ve tasarım geliyor. Yani buradaki pivot tabloya özel menüler, dışarıya tıkladığımızda var olmayan ama üzerine tıkladığımızda açılan menüler. Buradan pivot tablo analizi kısmına tıkladığınızda şurada en sağda iki tane butonun aktif olduğunu, alan listesinin aktif olmadığını görüyoruz. Ona tıkladığımızda az önce kapattığımız alanın tekrar geldiğini görebiliyoruz. Bu şekilde buradan kapatma veya açma da yapabiliriz. Onun dışında şuradaki alttaki iki tanesi de ola ki eğer kapalıysa bunları da açmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi pivot tabloyu nasıl oluşturacağız? Ondan bahsedelim. Sağ tarafa baktığımızda burada bizim tablomuzun sütun başlıklarının olduğunu görebiliyoruz. Ardından dört tane bölmemiz var. Filtreler, sütunlar, satırlar ve değerler. İlk olarak değerlerle başlayalım arkadaşlar. Değerlerin hemen solunda da bir toplam işaretinin olduğunu görüyorsunuz. Yani burasının bizim toplam yaptırabileceğimiz verilerin içermesi gerekiyor arkadaşlar. Yani burada yatırılan tutar, bizim toplatabileceğimiz değer tam olarak bu. O zaman bunu buraya almamız gerekiyor. Yatırılan tutarı buraya getirdik. Bakın otomatik olarak yatırılan toplam tutar altı yüz on dokuz bin beş yüz olarak pratik bir şekilde karşımıza geldi. Peki biz ne istiyoruz? Mesela burada T C kimlik numaralarına göre listelemesini istiyoruz veya hangi bankada ne kadar toplam tutar var onu istiyoruz. Banka kısmını tutup sürükleyip sütunlara getiriyoruz. Getirdikten sonra bakın A bankası, B ve C şeklinde bu bankaların içerisinde ne kadar miktar olduğunu bize pratik bir şekilde göstermiş oldu.
Peki bu bankaları buraya değil de hocam şuraya atsaydık ne olurdu şeklinde sorunuz olabilir. Bıraktığımızda bir şey olmazdı arkadaşlar. Bu sefer de satır şeklinde bankaları bu şekilde tablo etmiş olurduk. Baktığımızda A bankası yine bu şekilde karşımıza geliyor. Peki şunu isteyebiliriz. Bunu tekrar ben buraya almak istiyorum. Şunu isteyebiliriz. Kimin hangi bankada toplam ne kadar tutarı var? Bu da sorduğumuz sorulardan bir tanesiydi. Mesela X kişisinin toplam ne kadar bankada tutarı var? Toplam A bankasında ne kadar tutarı var? Ya da B ve C bankasında ne kadar tutarı var? Bunu sorabiliriz. Peki nasıl cevap alacağız? O zaman T C kimlik numarasını buradan alacağız, satırlara ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ekledikten sonra buraya kişiler geldi. T C kimlik numaraları gördüğünüz gibi. Hemen akabinde bakıyoruz. Bu T C kimlik numarasına ait kişinin şöyle bakalım. A bankasında on beş bin lirası varmış. B bankasında otuz bin lira. C bankasında hiç parası yokmuş. Ve toplamda bankalarda kırk beş bin lira tutarı varmış. Bakın gayet pratik bir şekilde hemen istediğimiz soruların cevabını pivot tabloyla almış olduk arkadaşlar. Peki burada T C kimlik numarasıyla eğer bankayı sütun ya da satır anlamında değiştirseydik ne olacaktı arkadaşlar? Şöyle yapsaydık ne olacaktı? Bu sefer yana doğru yatay bir tablomuz olacaktı. Baktığımızda bankalarımız burada satırları ifade ediyor. Sütunları ifade eden de kişilerimiz. Bu da tabii ki belki faydalı olacaktır ama genellikle genel bir kural vardır arkadaşlar. Yazısız bir kural vardır. O da şudur. Genellikle az olan veriler sütun olarak tercih edilir. Bizim burada az olan verimiz bankalarımız arkadaşlar. üç tane bankamız var. Fakat çok olan verimiz hangileri? Kişiler, T C kimlik numaraları, yani onlara ait kişiler. Dolayısıyla onlar çok fazla olduğu için genel olarak biz tablomuzun alta doğru devam etmesini isteriz. Çünkü hatırlayın Excel'de satır ve sütun sayılarına baktığımızda bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı tane satır olduğunu görüyoruz. Ona karşılık sütun sayısının sadece on altı bin üç yüz seksen dört olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim tablomuzun aşağı doğru artması, aşağı doğru yönelmesi çok daha mantıklı olacaktır. O nedenle bu kullanımdan ziyade bunu bankayı buraya sütunlara alıp T C kimlik numarasını satırlara almak çok daha mantıklı ve daha okunabilir olduğunu da düşünüyorum. Evet, bunun dışında Eğer buraya aldığımız bir veriyi tekrar yok etmek veya yukarı çıkarmak istersek mesela şu soruyu sorabiliriz. Kişiden bağımsız bankalarda toplam ne kadar miktar var? O durumda mesela T C kimlik numarasını buradan alacağız arkadaşlar ve yukarı bırakacağız. İşlem tam olarak bu. Tekrar pivot tablomuz istediğimiz özelliklerde kendisini güncelledi. A bankasında bu kadar, B ve C şeklinde bu şekilde tekrardan istediğimiz sorunun cevabını alabiliyoruz. Bunun dışında tekrardan biz buraya T C kimlik numaramızı alalım. Şunu da isteyebiliriz. Sütunları, yani bankayı satırlara da alabiliriz arkadaşlar. Böyle de bir yapı oluşturabiliriz. Bakın bu T C kimlik numarasına ait kişinin A bankasında şu kadar tutarı, B bankasında ve genel toplamda bu kadar tutarı. Bu şekilde bir pivot tablo da oluşturabiliriz. En altta toplam miktarı gösteren. Tabi bu da söz konusu illa bir satırı ve bir sütun ayırmak zorunda değiliz. İkisini satırlara alabiliriz ya da ikisini de sütunlara da alabiliriz. Pek tercih edilen bir şey olmayacaktır. Okuma çok kolay olmayacağı için tekrar biz bunu eski haline dönüştürelim. Şimdi bunların dışında bir de değerler kısmında bir özelliğimiz var arkadaşlar. Değerler kısmına tıkladığımızda toplam yatırılan tutar kısmına burada değer alanı ayarları var. Tıkladığımızda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Değer alanını özetle, yani burada ben hangi işlemi yapacağım diyor. Varsayılan olarak toplam seçiliydi ve toplamı bize verdi. Ha, şunu da isteyebiliriz. Mesela bu kişinin kaç tane işlemi oldu? Bu bankada toplam kaç tane işlem yaptı? Yatırma işlemi yaptı veya genel olarak bankaların hepsinde kaç tane para yatırma işlemi gerçekleştirdi? Bunun bize sayısı da lazım olabilir. İşte o durumda burada toplam değil de mesela saymasını isteyebiliriz. Onun dışında ortalamasını aldırabiliriz. Maksimum miktar, minimum miktar, standart sapma, hepsini çarpımı, hepsini yapabiliriz arkadaşlar. Ama burada sayma bizim istediğimiz bir özellik ve tamama tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu kişi toplam iki defa para yatırma işlemi gerçekleştirmiş. Ardından diğer kişi de iki defa, bazılarının bir defa olduğunu görüyoruz. Genel toplam olarak da baktığımızda en altta B bankasına beş tane para yatırma işlemi olduğunu, A bankasına sekiz, bu şekilde toplamda da on sekiz defa para yatırma işlemi olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde sayı da almamız mümkün arkadaşlar. Tekrar bunu eski haline dönüştürelim isterseniz. Bir de baktığımızda şu da dikkatinizi çekmiş olabilir. Normalde bizim tablomuzda T L cinsinden tutarlarımız vardı ve ayraçları da vardı. Her binde bir nokta ayracı veya kuruş vesaire burada vardı ama pivot tabloda baktığımızda yok diyebilirsiniz. E bunu getirmek de gayet kolay arkadaşlar. Tablonun içerisinde herhangi bir hücre seçiliyken yine değerler kısmına geliyoruz. Burada bakın sayı biçimi butonumuz var. Sayı biçimi butonuna tıkladığımızda yine bizim alışkın olduğumuz hücreleri biçimlendir ekranı geldi. Buradan para birimini seçip ondalık basamak istemiyorsak bunları sıfır olarak belirtebiliriz. Yüksek tutarlar olduğu için ondalık şimdilik seçmeyelim. Ardından tamama tıkladığımız zaman, bu ekranda da tamama tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi daha okuması kolay para cinsine dönüştürmüş olduk arkadaşlar. Bu şekilde pivot tablo içerisinde sayısal biçimi de değiştirebiliyoruz. Evet, pivot tablolara bir giriş yaptık. Bir sonraki dersimizde pivot tabloların farklı özellikleri, biçimsel özellikleriyle daha derinlemesine pivot tabloyu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar.